Olabilir. Şimdi götürüyorum seni. Sakın yola çıkmayalım.
Nereye gidiyorduk biz?
Bak şimdi. Şu çatıyı görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Bir de şu yazıyı görüyor musun?
Yazıyı göremiyorum.
Biraz da görünüyor gibi. Değil mi?
Nasıl? Neresi ya?
Gör, bak şura. Şu turuncu şey gör.
Ha, turuncuyu gördüm.
O işte.
Ha.
Oh my mikrofon. Ayağımı şey yapsaydım şu.
Niye? Bir şey mi kaçmış için?
Yok.
Ya sivrisinek her yerimizi yemiş.
Anne.
Efendim.
Ayağıma bak. O yüzden böyle yapmış.
Hmm.
Ayağımı.
Benimkini, seninkini, babanınkini herkes yemiş sivrisinek.
Ya anne.
Hı.
Arkadaşlarını çağırmış. Çok hepsini yapamıyormuş. 4 tane arkadaşını çağırmış.
Hı. Hı hı.
Birini sana, birini babama, birini bana.
Ha evet.
Sokmuştu.
Sivrisinek değil mi?
Evet.
Demiş ki gelin burada kan deposu var. İçelim kanlarını.
Sonra zayıflayıp ölelim diyor. Sonra zayıflayıp onları öldürelim.
Ay Allah.
Şaka yapıyorum.
Güzel.
Şaka anne. Hem de orada araba var. İstediğimiz şeyi arabaya oturuyoruz. Oturabiliyoruz hem de.
Evet arkadaşlar, alışveriş yapacağımız markete geldik. Ne kalmamış? Ha. Evet, kalmamış ne yazık ki onlardan.
Çok üzüldüm.
Tamam ya, yapacak bir şey yok, gel.
Buna o kadar çok üzüldüm ki.
Normal araba alalım biz de.